Hey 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 arkadaşlar, merhaba, ben Kuzey. Videoma hoş geldiniz. Bir günlük videosuyla beraber sizlerleyim. Her neyse işte ya. İşte arkadaşlar, bugün şunlar yaptık. Bundan önceki videoda zaten göstermiştim. Sadece farkı tik atılmış olması. Şu mor kaldı. Yarın deneme sınavı olduğu için bırakacağım onu. Yarına bırakırım. Bir de şu kitabı da oku, kitap okuyup yatarım zaten. Hatta şimdiden tik atalım. Aha. Yarın deneme sınavı var. Yani Allah'tan bir şey olmadığı sürece videosunu çekmeye çalışacağım. Tabii denemeden sonra. Ee, diziler diziler bitmedi bu arada. Oğlum dizilerde şey var. üç test falan kaldı yani yaklaşık üç test falan kaldı işte ya, iki üç test. Evet, burada moka var. Kahve işte ya, süt yani çikolatalı kahve. A yüz birden üç buçuk aldım. <laughs> üç buçuk aldım ama lezzetli ha bak bu arada, yani gidip yüz lira verenler de aynı şeyi içiyor, ben de. Onun için oğlum artistik yapmayın lan. Tamam hocam, sakin, kendine gel. Şey yap e, arkadaşlar bu arada şöyle şu arka tarafa da böyle not şeyi aldım, işte yapamadığım soruları not alıyorum. Bunları hocalara falan gösteriyorum. Şöyle her dersin ayrı soruları var. Biriktiriyorum ilk başta, en sonunda da gösteriyorum. Hem güzel bir tekrar oluyor hem de konuyu öğrenmiş oluyorum. Faydasını görüyorum yani, yapmak isteyene tavsiye ederim. Şimdi ders bugünlük bitti. Saat gece on iki oldu. Ee, uyurum birazdan. Denemeye de geç kalmak istemiyorum. Ayık kafayla gitmek daha iyi olur. Evet, yaptıklarım bunlar da. Siz de kalkıp çalışın artık lan. Bak beni kızdırmayın oğlum. Var ya, eşek gibi kalkacaksınız, o masaya oturacaksınız abi. Anladınız mı? Bak yani kaba tabir kullanmak istemiyorum ben. Siz anlayın. Bugünkü videomuzda da böyle güzelce uyarım yapmış olayım. Ama bundan sonraki videolarda da böyle tatlı dille uyarmam. Ağzınıza sıçarım yani. Affedersiniz, affetmeseniz de yaparım bunu. Evet. Hadi görüşürüz.